Evet arkadaşlar, İkv kanalından selam ve sevgilerle. Evet arkadaşlar, Meran muhafızına geçtik. Görevler, iki arkadaşımızın görevi varmış. Bunlara yardımcı olacağız. 20 tane Meran muhafızı kesmemiz gerekiyor arkadaşlar için. Arkadaşlar daha yeni başlayacakmış bu Meran görevlerine. Ben de gelin öldüreyim dedim. Zaten başlangıç olarak bir tek gezgin şehrin en ucuna doğru çıkın diye görev verecek başlangıç olarak. Sonra da zaten başlangıcın ikincisi olarak Meran muhafızı görevleri verecekler. Meran şehrine yardıma geliyorum yazdı arkadaş. Arthur Shelby. Neyse, yardıma gerek yok yazdım. Bu Knight büyücüsü de yeni bir büyücü açmış arkadaşlar. Yine baştan beri yardım edeceğim. Bu taş kanatları kesmekte bayağı bir zorlanıyorum. Kritik atmayınca daha zor biliyorsunuz. Zırhı kırmaları lazım. Zırhları kırılmaları lazım. Kırılması lazım. Zırhı kırılmadan olmuyor arkadaşlar. Yani gecenin takipçisi de öyle. Lanetli muhafızlar da öyle. Direktmen zırhını kırmak lazım bunları. Tabi bu arada Meteorit 2-3 tılsımı da olmayınca, bakın gördüğünüz gibi kritik atınca 43 canına düştü aniden. 100'den 43'e, pardon 100'den 93'e kritik attım. Başlangıç yaptım zırhını kırmak için. 93'ten sonra 43'e düştü. Sonra da zaten 17 canına düştü. Kritik atamadım ama yine öldü. Kritik atamayınca da. Bu arada Meran muhafızı 4 tane kestikten sonra kamerayı alabildim arkadaşlar. Biraz kamerayı durdurayım diyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşların görevi bitmesi, arkadaşların görevinin bitmesi 15 dakika sürdü. Takıldığı için 15 dakikaya yükseldi. Neyse arkadaşlar, Meran muhafızı bu kadar. Lanetli Meran'ı alınca geri geleceğim. İzninizle. Evet arkadaşlar, geri geldim önünüze. Lanetli Meran ilk olacak. Yani bir olmuş olacak. Bir tane kestik şu anda. Bu arada arkadaşlar, Knight X büyücüsü kıyamet asa büyü üretmek istiyormuş. Yalnız o çöp oldu dedim arkadaşa. O çöp oldu, artık halle yasa var bunun yerine dedim. Çünkü artık kaplara da girdi. Hiç gerek yok yani. Karaköy'e girebildiği için. Hiç gerek yok kıyamet asaya. Yani halle asa olsun yeterli arkadaşlar. Kıyamet asa üretmeye de hiç gerek yok. Yani para boşa gider. Halle asa üretsin onun yerine. Çok pardon arkadaşlar, geri dönüyorum. Hepsini geri alıyorum söylediklerimin. Yani lanetli muhafız, pardon yine karıştırdım. Mera muhafızı 20 tane öldürdüm arkadaşlar. Dedim ya 15 dakikada dediydim. Yani videoda 3 dakika falan olmuş. Yani bu arada Mera muhafızının bitmesi 4 dakika falan olmuştur. Çünkü 4 tane öldürdükten sonra videoya aldım, kayda girdim. 4 tane öldürdükten sonra sağ olsun full büyücüm var. Bu lanetli meranları da bitirmek için de kaç dakika sürer bilemiyorum. Şu anda 5 dakika oldu. Yani 1,5 dakikada 4, 5, 5 tane öldürdüm. 4,5, 1,5 dakikada 5 tane. Bu arada arkadaşlar lanetli meranı 10 yaptık. 10 tane lanetli meran kestik. Tam 6 dakikada. Yani meran muhafızı, lanetli meran hepsi birlikte toplam 6.
Ya telefon da ötecek zamanı buldu ya. Harbiden şey yaptı sanki, bilerek yaptı sanki, kasıtlı olarak. Şu salgın hastalık da hemen geçmiyor ki. Yani kanatma büyüsü. Hemen geçmiyor ya. Büyü bozma yapıyorsun, yine geçmiyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşların görevi 16 olmuş. Yani 4 tane daha lanetli meran keseceğim. O da gelmiş benim olduğum yere. Maalesef ki Arthur arkadaşımız. Anahtarın nerede olduğunu biliyormuş demek ki arkadaşımız. Anahtar görevi de zaten bilirsiniz arkadaşlar. En kolay görev tek kişiyle yapılıyor. Tek kişiyle yapılmıyor da pardon, tek kişi olarak gelirseniz de yaparsınız. Yani oraya gitmek için hiçbir büyücü, hiçbir yardım gerektirmiyor. Yani anahtar burası arkadaşlar. Şu iki tane gece takipçinin olduğu yer, baş kısmı yani. Burası. Buraya gelseniz olacak. Direkt olacak, buraya gelirsiniz. Arthur arkadaşımız geldi ama şimdi ne işe yarayacak hiç bilemiyorum. Ben zaten yavaş yavaş öldürüyorum lanetli meranları. Ama Arthur arkadaşımız da gelmek istiyor. Demek ki ışınlanıp da geliyor. Veya orada boş durmayayım diye mühürlü kapısından geliyor. Loncaya yani ışınlanarak gelse gruptan çıkar da gelebilir. Gruptan çıkmak zorunda kalır. Demek ki şey yapıyor. Neyse, bu arada lanetli Meran görevi de bitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Arthur da gece takipçisi görevini almış. Ben de meditasyonu açtım. İkisini de konsantrasyonla bitirmeye çalışacağım. Bakalım bitecek mi konsantrasyonla. Bu arada 49 canından sonra direkt ölüyor kritik atınca. Yalnız konsantrasyondayken bile öldüremedim ikisini. Derisi sertleşince hele daha zor.
Ay öleceğim öleceğim. Abo 8 can kaldı. Ne çabuk bitirdiler canımı ya. Ya abo, hem kanatmadan gittim hem lanetli Meran rahatsız etti ya. Evet arkadaşlar, öldüm de geri geldim. Öldüm de uyandım derler. Hani öyle bir şarkı var. Öldüm de uyandım arkadaşlar. Tekrar geldim. Lanetli Meran rahatsız etmesin diye. Öncelikle lanetli Meran'ı öldürüyorum. Canım çok istiyor ölmek. Ben de arkadaşlarını ayırmamak için öncelikle lanetli Meranlardan başlıyorum öldürmeye. Arkadaşlar gidiyor, bari onlar da ölsün. Onların da canı zaten ölmek istiyor. Kritik atınca böyle böyle uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Pardon, kritik atmayınca böyle böyle uğraşıyorsunuz. Siz hep sürekli kritik atın arkadaşlar. Sürekli. Ben de zaten kritiği kendi elimle belirlemediğim için çok zorlanıyorum. Bayağı bir zorlanıyorum. Kritiği kendim belirlemedim diye belirlemiyorum. Sürekli de kritik gelmiyor. Bayağı zor yani kritik atmayınca. İyi ki çarım, karakterim kritiği çok atıyor. Ama yani sürekli gelmiyor işte üst üste. Her attığımda kritik olmuyor. Konsantrasyon açmam gerek bu gecenin takipçisinden sonra. Beni de Bekçi Kobra takip ediyor ya. Hep o da rahatsız ediyor bu sefer de ya. Allah Allah. Bunların korunağı çok ya, savunması. Evet arkadaşlar, son 2 tane kaldı ya da son 4 tane kaldı. Hiç bilemiyorum. Arkadaşlar kaç kaldığını sürekli yazmıyorlar. Sürekli bilgilendirmiyor beni. Daha demin kamera arkasındayken 35 saniye önce 10 olmuştu arkadaşlar. Şimdi kaç olmuştur? Şimdiye belki de 16. Bunlarla birlikte 18 olacak. Yani bununla birlikte 18 olacak herhalde.
Dediğim gibi galiba 4 tane kaldı. Bundan sonra 2 tane kalacak gibi. Bu da ölmüyor. Kritik şansı da gelmiyor. Meditasyon da açık ya. Çok acayip. Allah Allah. Dedikten sonra kritik gelmeye başladı herhalde. Kritik gelmiyor dedim ya, ondan sonra kritik gelmeye başladı. Çok acayip. Bunları da öldüreyim. Videodan çıkayım. Bu görev de 47 levellik arkadaşlar. 47 level olunca alabiliyorsunuz sadece. Sadece 47 level olacaksınız, öyle alacaksınız. Yoksa 46 levelde vermiyor. Benim de kudretim bitti. Tam, tam da kötü zamanda bitti. Kritik attım. Öyle bitti. Çok kötü oldu yani. Kritik atmasaydım keşke. Kudretim bittiği için. Kudretim... Hadi kurtar ya. Oh, çok iyi. Neyse, bitti mi? Bakıyoruz. Ölmüş arkadaş. Buraya anahtar gelememiş arkadaş. Arthur arkadaşımız. Anahtara gelmeye çalışıyor bizim yanımıza. Canı sıkılıyor orada. Herhalde mühürlü kapıdan öldürmeden geçiyor şeyleri. Uçan muhafızları falan. Öldürmeden geliyor herhalde. Kendisi tank olduğu için ya zor oluyor biraz bu Arthur'u öldürmeleri. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buz büyücüsü görevi almışlar şimdi de. Onları yapıyoruz. Yalnız bu arada buz büyücüsü keserken iflis için şifa arayın yazdım. Orada boş durmayın yazdım. Ama onlar da yazdı bana, iflis dolu diye yazdı. İflis dolu herhalde. İflis kesenler herhalde bu arkadaşlar için de keser inşallah. Ben buz görevi yapıp çekileyim o zaman aradan. İflis görevi yapamayacağım. İflis dolu olduğu için. Zaten iflis de kolay benim için. Bir tane şifa olsa keserim. Yani yeterli bir tane şifa. Bu karakter için. Büyücü karakteri.
Evet arkadaşlar, buz büyücüsü görevi de 12 olmuş galiba. Kamera arkasında bayağı bir öldürüyorum ben. Sizler sadece 6 tane 7 tane falan kestiğimi görüyorsunuz. Neyse, bu arada Shelly kardeşim de yeni çar açmış. 32 level yapmış o şifacıyı da. Şifacı açmışlar. Yeni karakter açmışlar. Yalnız benden yardım istemeden yapmışlar. Herhalde. Yok, yardım istememeleri bir şey değil de arkadaşlar. Arkadaşlar zorlanmamaları için. Ben onlara düşünerekten şey diyorum. Benden yardım istemeden büyümüşler diyorum. Onlar için. Arkadaşlar bu arada diyeceğim vardı sizlere. Yani Shelly arkadaşımla yazıştım. Kamera arkasına bayağı bir yazıştım. Yani senle de kasacağım şifacımı yazdığı için. Ben de ona olur tabi, yardımına her zaman hazırız. Her zaman kapımız açık diye yazıyorum arkadaşa. Yani siz de bu arada bilgilenin. Yardım etmeyi isterim. Ama işte sizler için en çok. Yani zorlanmayın. Uzun da sürmesin görevleriniz diye. Arkadaşlar bu arada görevleri bitti galiba. 4 tane kestiğimi düşünüyorum şimdi. Knight arkadaşımıza şaka yapmak istedim. Gözlem görevi varmış arkadaşımızın. Götürür müsün dedi. Ben de yarın yazdım. Şaka yapmak istedim ona. Buz büyücüsü görevi de bu kadar arkadaşlar. İflis dolu galiba. Teşekkürler beni izlediğiniz için. İflis görevi yaparken zaten kamerayı tekrar açarım. Sağ olun, var olun. İyi günler arkadaşlar.